Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bugün sizlerle Clash of Royale oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebi tabletim bozuldu. Açılmıyordu, şarj almıyordu. Arkadaşlar ben çok bağlı bir insanım. Çünkü arkadaşlar dün tabletimi açtım, açılmıyordu demiştim. Açtım, açıldı arkadaşlar. Sonra şarj almıyordu dedim. Şarj aldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir savaş yapmıştım. Hatta iki tane savaş yapmıştım. İkincide büyülü sandık geldi. Ama ben ta sandığı açıyordum diye onu açamadım. Savaş yapalım diyeceğim de kadromu göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Artık şunları kullanmıyorum çünkü istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben onlara alışık değilim. Alışık değilim. Sadece şeye alışığım. Ne? Hiçbir şeye alışık değilim. Arkadaşlar ben sadece şunlara alışığım. Tabii ki de bu arkadaşlar bu goblin şeyi olsaydı adı neydi? Neyse işte bunlar olsaydı bunu kullanacaktım. Goblin fıçısı olsaydı kullanacaktım kesinlikle. Arkadaşlar ben diyorum ki inşallah bu büyülü sandıktan efsanevi gelir. İnşallah efsanevi gelir. Yani efsanevi gelirse ne kadar bağlı bir insan olduğunu öğreneceğim. Aslında bu da bir çok güzel. Tabletimin kendi kendine olması arkadaşlar. Efsanevi das diyoruz. Supercell sana sesleniyorum. Bana efsanevi çıkart. No, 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 no. Hadi arkadaşlar, adam bunu koydu. Bizde de balon var. Ne yazık ki adam oradan onu koydu. Biz bir şey yapamayız. Ya alır ya alamaz ya da kulemizin canı bayağı bir götürür. Zaten bayağı bir götürdü. Hatta 160 bıraktı la. Ama bayağı arkadaşlar yani bayağı götürdü kulemin canını. Öyle böyle götürmedi yani. Öyle öyle. Sen kimsin? Neredensin? Neysin oğlum? Şu an arkadaşlar full kabak kartı koydum. Niye koydum valla ben de bilmiyorum. Ama boş verin. Hadi hadi. Hadi iki kere elle. Evet tamam. Arkadaşlar orayı aldık. Çok güzel.
Oh yeah. Arkadaşlar ilk alan biz olduk. İyi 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 iyi. Çünkü arkadaşlar bilmiyorum. Biz aldık ve kuleni ilk biz elleyecek miyiz? Ve biz elledik arkadaşlar. İlk kuleyi biz elledik. İyi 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 gidiyoruz yani. Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu an yani. Ben çünkü kötü değil, şimdi çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar şu an çok iyi yani. Çok güzel ama şimdi kötü. Şimdi kötü. Şimdi kötü. Şimdi kötü. Yok, iyi kötü, iyi kötü, iyi kötü, Allah bilir. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar oradan cadı attı. Neyse ki bizde bu var. İyi ki de bu var. Adamda da bu var. Niye sende bu var kardeşi? Niye sende bu var? Keşke olmasa kardeş. Hadi ya orada patlasaydın be. Oo değdi arkadaşlar, ben sandım değmeyecek. Arkadaşlar iyi ki değdi ha. Vallahi ya adamda X-ray varmış. İyi. Adam daha deminden beri koymuyormuş X-ray'ı. Neyse bak. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Küfür ettim. Çok özür dilerim. Affedin beni. İnşallah affedersin. Boom. Arkadaşlar kim yenecek belli değil. Çünkü arkadaşlar ben adamın şeyini daha çok götürdüm. Adamın orta kulesinin canını daha çok götürdüm. O yüzden kimin yeneceği falan belli değil. Şimdi adam kulemin canını çok götürdü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Ne etsek, ne etsek, ne etsek. Şu an adam cadıyı koyar, silahları koyar, silahları koydu. Böyle dondurma atalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha vur. Evet arkadaşlar. Aldık. Yine alamadık. Hadi bir kere vur. Hadi. Bu işte bu arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. Aldık arkadaşlar, aldık. İşte bu arkadaşlar. Aldık. <sighs> Aşağı aldık. Çok güzel. Vallahi billahi aldık. Vallahi billahi aldık. Arkadaşlar korktum alamayacağım diye, biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi bir maç daha yapalım, bitirelim. Çünkü arkadaşlar söyleyeyim, ben maç yapmaktan korkuyorum. Çünkü yenileceğim diye korkuyorum. Kupa kaybetmeyi sevmiyorum. Aha geldi 6. seviye. Arkadaşlar ve 6. seviye olanları sevmiyorum. Aha. Bir taraftan bu, bir taraftan bu, buna bu, buna hiçbir şey koymayalım. Adam Adam işi biliyor ya. Arkadaşlar şimdi adam 5 iksirlik bir şey koyarsa koyacak balonu. Ama adam şimdi bir şey koymadı ya. Arkadaşlar bu arada ne diyeyim bilmiyorum. Dın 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 zın zı z. Valkür var adamlar arkadaşlar. Valkür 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 var. Ne koyacağız şimdi Valkür'e? Ha, adam oraya açtı ama adam oraya aldı diye açtı arkadaşlar. Şimdi biz de oraya alacağız diyeceğim. Aa yok. Ana çok güzel la. Arkadaşlar çok iyi. Hadi vur. Hadi tekrar vur. İşte bu arkadaşlar. Çok güzel. Ama adam hangi kuleyi almaya çalışacak belli değil. Bu kuleyi almaya çalışacak, bu kuleyi mi? Ama bence bu kuleyi almaya çalışacak arkadaşlar. Adam koydu bunu. Biz de koyalım. Adamın şeyleri 7. seviye mi? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Ha, koydu baş belası şeyi. Koydu baş belası şeyi. Dı dı. Aa, yanlış yere koymuşum dondurmayı. Ha, adam arkadaşlar adam ortak kuleye saldırıyor. Tamamdır oraya. Of, ama adamın yıldırımı var arkadaşlar. Aa dondu. Donma. Gözünü seveyim donma. Gözünü seveyim donma oğlum. Gözünü seveyim, gözünü. Arkadaşlar. Donuyor, o yüzden alamıyorum. Arkadaşlar işte ben böyle bağımsız bir insanım. İnterneti al işte arkadaşlar aldı. Aldı arkadaşlar ya. Üf ya şu Çinliler arkadaşlar var ya, şu Çinliler hep beni kazanıyor. Ama arkadaşlar gerçekten şu Çinler hep beni kazanıyor. Ben kaybediyorum. Hep kazanıyor ya. Yeneceğim, son videoyu bitireceğim. Aha. Geldi tekrar ama şimdi mi şimdi mi bilmiyorum. Adam çabuk onları koydu. Sen zaten başka neyi koyacaksın oğlum, neyi?
Şimdi adamda goblin fıçısı var olduğunu öğrendim ya, sinirlendim. Aha. Bir de o var, çok güzel. Mükemmel ya. Oğlum niye bana bunu açık çıktırıyorsun? Anne adam da yıldırım o yıldırım mıydı çarpma mıydı? Neyse Allah bilir. Koydan koydu onu, biz de bunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Biz daha çok can götürür. Duru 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 duru. Arkadaşlar inşallah adamda şey yoktur ya. Aa arkadaşlar adam 5. arenaymış, düşmüş. Evet arkadaşlar. Şu an güzel gidiyoruz. Ana la la la. Neyse iyi. Boom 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 boom. Garite boom boom boom. Garite boom boom boom. Aşağı. Kulenin, adamın kulesinin canını çok götürdü. Yara. Yala. Yala yala yala. Şimdi aynı taktiği yaparsam o orta kuleyi alacağım kesinlik. O ortada. Ama şimdi yapamam çünkü iksirim çok az, o taktiği yaptım diye daha demin. Yani iksirim öyle böyle gitmedi. Ha koydu baş belası iskelet ordusu. Arkadaşlar bende de iskelet ordusu. Du, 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 geldi benim saniyem, geldi benim saniyem. İnşallah kasmaz, kastı da. Kasmaz dedim, kasıyor arkadaşlar. Böyle son ağzımı açtığımda hep kasıyor biliyor musunuz? Donuyor yani, kasmak demek donmak demek, siz biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Hadi işte bu. Aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. Aldık, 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 aldık. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu yok ya da arkadaşlar şimdi şu taş sandığı aşağıdan sonra videomuzun sonuna gelelim. Uuu arkadaşlar roket taşırdı. Hadi destansı. Hadi be destansı. Öf, destansı gelmiyor. Roket geldi en azından, şunu başlayalım da. Arkadaşlar en azından roket geldi. Ve 1000 TL oldu arkadaşlar. Bizde 1000 para oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz gibi daha çok video gelmesi için abone olarak ve like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Hepinize bay bay.